Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size doğal bir tatlı tarifim var. Tahin pekmezli un helvası tarifi vereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz, benim burada 2,5 su bardağı kavrulmuş unum var. Ben bunu hiçbir şeysiz, öyle yağ falan hiçbir şey koymadan kavurdum. Kokusu çıkana kadar, rengi değişene kadar ve soğuttum. Bir su bardağı kadar pekmezim var. Ve bir çay bardağı kadar burada tahinim var. Böyle. Bu tatlıyı çok, hani pekmezini çok bulanlar için pekmezin birazını tabii ki kullanmayabilirsiniz. Mesela 4'te 3'ünü pekmez yapıp 4'te 1'ini su yapabilirsiniz. Su ekleyebilirsiniz üzerine veya yarı yarıya yapabilirsiniz. Ama pekmez miktarı su miktarından aşağı olmayacak. Mümkün mertebe tatlı olması gerekiyor. Şimdi bu kadar basit. Başka bir de malzemesi yok bunun. Bunları sadece döküp bir güzel karıştıracağız, harmanlayacağız. Şu tahinimizi de dökelim içerisine. Ve bunu yoğurmaya başlayalım. Gerektiği yerde un takviyesi de yapabilirsiniz. Veya tam tersi de olabilir. Sıvınız yeterli gelmez. Sıvı ekleyebilirsiniz. Bu pekmez olur, su olur, tahin olur. Tahini de tabi bu arada dilerseniz biraz arttırabilirsiniz. Evet, karıştırdım. Hazır. 4 yemek kaşığı su ekledim ben içerisine. Ekstradan yeterli gelmedi. Unun cinsine göre değişiyor. Normalde yetiyor ama unun cinsine göre de değişiyor. Güzelce yoğurduktan sonra buna şekiller vereceğiz. Tatlımız bu kadar. İçinde herhangi bir yapay tatlandırıcı yok. Tahin ve pekmez. Şöyle. Tabi dilediğiniz şekli vererekten 10 numara 5 yıldız.
Tatlımız hazır. Şimdi buna şekil vereceğim. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi sizler kalıba da koyabilirsiniz. Hani böyle değişik kalıplar satılıyor. Kalıplara da koyabilirsiniz. Ama ben kalıplara koymayacağım. Böyle bu şekilde yapıp sıkıp bırakacağım. Bunu dolaba koyduğunuz zaman bu biraz da kendisini çekiyor. Böyle bu şekilde yapıp hazırlayacağım. Ha derseniz ki bu bana yetmez. Hop, burada kavrulmuş kadayıfımız var. İçerisine atarız. Bir güzel böyle yuvarlarız. Her tarafını eşit şekilde ve çıtır kadayıflı bir tahin pekmez un helvası yaparız. Gerçekten de çıtır çıtır muhteşem bir tadı var. Ha derseniz ki bu da bana yetmez. Daha değişik bir şey arıyorum. Biraz şöyle ceviz kadar olması kafidir. Ceviz büyüklüğünde bir parça koparırız. Bunu böyle bu şekilde biraz sivriltelim. Bu şekilde. Hop, burada mısır gevreğimiz var. Kenara alırız. Ve bundan harika bir kozalak tatlısı yaparız. Böyle bu şekilde kozalak tatlımızı hazırlarız. Daha sonra dileyen bunu çikolataya batırabilir. Ya daha doğrusu üzerinden çikolata akıtabilir. Dileyen de böyle bu şekilde tüketebilir. Yine buzdolabına koyduktan sonra 10 numara 5 yıldız bir görüntü elde ediyor daha sonra. Böyle bu şekilde bunu dolduracağız şimdi. Evet, kozalak tatlımız böyle bu şekilde hazır. Tahin pekmezli un helvasından kozalak tatlısı yaptık. Daha değişik şekillerde tabii ki verebilirsiniz. Bu herkesin kendi kreativitesine bağlı. Anlatılmaz, yaşanır, fevkaladenin de fevkinde 10 numara 5 yıldız.
Gerçekten de fevkaladenin fevkinde bir tatlı. Doğal. İçerisinde herhangi bir şeker yok. Tabii bu kozalaklar haricinde. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla servis edebileceğiniz bir tatlı. Ben bunları böyle bu şekilde yaptım. Bunlar benim çocukluğumda yaptığımız şekillerde yaptım. Sizler daha başka şekillerde yapabilirsiniz. Ha, fındık falan da kullanabilirsiniz. Hem iç dolgu yapabilirsiniz, hem dışını bulamak için yapabilirsiniz. Daha değişik alternatifleri de var. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.